Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Sevgili dostlarım, dörtte birlerden seçkinlere seslenişler sohbetimize hoş geldiniz. Köy kendi içinde, aileler, sülaleler kendi içinde neden yardımlaşmıyorlar? Evet, bu sorgulama çok ciddi bir sorgulama. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de değişik surelerde ard arda geçen iki kavram var. Bunlar İkâme-s salah ve itâ-ez zekâ. Salatın ikamesi olarak, zekatın itası olarak geçer. Bu iki kavram sürekli toplum içerisinde öncelikle üç emir, üç nehi ayetinde geçen İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim ayetinde geçen ve ita'i zil kurba, Allah akrabaya yardım etmeyi emreder. Her ne kadar akraba olarak çevriliyorsa da meallerde gurba kavramı vardır. Akraba kavramını içermekle birlikte bütün yakınlar yakın olanlar demektir. Yani yakınlar, komşular, aynı köylüler, aileler, hemşehriler arasındaki dayanışmayı ve yardımlaşmayı ifade eder. Sonra bu yardımlaşma halkası genişleyerek bütün insanlığı kapsar ve ihata eder ve içerisine alır. Bu aslında salatın ikamesi kavramı içerisinde kalmaktadır. Me'aric suresinde bu konu ol musallin ki, yani ol salah eh, salat ehli ki şeklinde dokuz madde halinde sayılmakta ve anlatılmaktadır. Allah'a iman etmek, ona şirk koşmamak, bütün ferçleri, delikleri korumak, muhafaza etmek, beş duyu ve cinsel organlar, Saile ayrı ayrı, saile, yetime, miskine ve vebni sebile yardım etmek, helal olan mallarınızdan ve rızıklarınızdan bu sayılanların hakkını ayırıp onlara infak, et, infak etmek ve ayrıca salatihum daimun olmak. Salatın ikamesi tarihte bugüne kadar hep yanlış anlaşıldığı gibi sadece ritüel olarak kılınan namaz değildir. Yapılması gereken ve insanlık için farz olan yardımlaşma ve dayanışma ve araştırmadır. Namaz ise Kur'an'daki ifadesiyle tedarru, niyaz ve duadır. Her ikisi de aslında farzdır. Bazen farz-ı ayın olur, bazen farz-ı kifaye olur. İşte bu ilkeler çerçevesinde toplumun en küçük birimi olan aileden başlayarak bir köy kendi içinde, aileler, sülaleler kendi içinde, gereksinimleri olan her alanda meşru ve makul sınırlar içerisinde yardımlaşmış olsalar, aileden başlayarak köylerde, nahiyelerde, ilçelerde, illerde huzur ve mutluluk olur. Sulh ve sükûn olur. Oysa bırakın yardımlaşmayı, dayanışmayı, her kesimden ve her kısımdan olan her fert, her aile, her akraba, her hemşehri, her partili, her vakıf, her dernek, her cemaat, her tarikat, her işyeri, her ticari işletme, her kurum çekememezliklerinden, hasetliklerinden ve fesatlıklarından birbirlerinin kuyusunu kazıyorlar. Kazdıkları kuyulara ve çukurlara da kendileri düşüyorlar. Böylesi bir toplumdan ne beklenebilir ki? Elbette her toplumda olduğu gibi bizim toplumumuzda da olumlu bireyler ve oluşumlar ve kurumlar vardır. Var olacaktır da. Ama bu yeterli orana ulaşmadıkça toplumlar için huzur ve sükûn yoktur ve selam. Birbirleriyle fedakarane bir şekilde yardımlaşma ve dayanışma içerisinde olan toplumlar üzerine olsun esselam. Allah'a emanet olunuz sevgili dostlar.